Hoş geldin. Hoş geldin Dila PKX'e. Hoş geldin. İlk kişisin. Hoş geldin. Hoş geldin balım. Oha, bu saatte canlı yayın açma. Ya bir şey olmaz. Ben bu saatlerde uyumuyorum genellikle. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Sesini kapattım. Sesin gelmiyor. Açtım şimdi, geliyor mu? Yana gelebilir miyim balım? Tabii ki de gelebilirsin. Açıyorum online'ımı. Gideceğim ben, iyi geceler. İyi geceler. Sumur X'te iyi geceler. Selam, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Arkadaşlar elmasıma ve altınıma bakmayın. Ama onlar yerine bakın arkadaşlar. Şunları aldım. Bunlarımı geliştirdim ve burada envanterime bir şeyler aldım. Bakın arkadaşlar. Şimdi bak. Abla kodu adı ne? Öyküş TV 17815 arkadaşlar. Profile ekledim ya. Hani daha yeni şey yaptım ya. Ekrandan bakın lütfen. Hemen bakalım bakalım bakalım. Kaç kişi? 10 kişiyiz şu anda.
Diloş gelmiş yanıma. Melody Play oyunda ama gelmemiş. Şirik Gamer. Jerry XD var bu arada. Arkadaşlar. Arkadaşlık isteğimiz maalesef dolu. Hangi telefon ya da tablet ısınsa yayı kapat, dinlen, tekrar aç. Yani yok, ısınmamıştır. Arkadaşlar ben birkaç gündür yayın açmıyorum. Yani ısınacağını hiçbir şey düşünmüyorum. Arkandayım. Ne alaka? Diloş sen. Şu anda yanıma Diloş geldi. Diloş'a hemen bir neydi, like atıyorum. 13 kişiyiz. Hemen hemen. Maalesef kabul etmiyorum buradakilere. Hemen hemen. Batu da arkandayım derken kime dedim? Herhalde Batu Diloş herhalde. Benim evime gidelim. Ben bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar yeni bir kutu geldi arkadaşlar, paralı. Bu arada yeni şeyler geldi. PKX'ye bakarsanız bakın arkadaşlar. Yeni şeyler geldi, alırsınız diye düşünüyorum. Bunlar var. Bunlar var. Neymiş ya? Abla Paskalya tavşanım var mı? Parlak var. Parlak var. Parlak Paskalya tavşan var. Herkes parlak Paskalya tavşanını istiyor. Arkadaşlar nedeni sorabilir miyim? O kadar değerli mi? Değerliyse bende iki tane var. Vermem hiç kimseye. Tamam, evine gidelim. Hemen arkadaşımızın evine gidiyoruz. O sıra birkaç kişiyi çıkartacağım arkadaşlar. Maalesef ki maalesef. Hemen seni çıkartıyorum. Ecren'i çıkartıyorum. Tamam, kabul ederim. Arkadaşlar bazılarını çıkartıyorum maalesef. Metod'u çıkartalım. Tabii ki kabul ederim. Arda'yı maalesef çıkarttım. Hemen eklerim Arda'yı. Sıkıntı yok.
Tamam, çilekli süt seni ekledim. Arkadaşlar maalesef bazılarını çıkartıyoruz. Maalesef ki. Tamam arkadaşlar, kabul ettim ya. Bak. Bak kabul ettim. Nerede bu? Bir dakika. Ha bak çilekli süt. Bak. Yok abla, düz 3 seviye. Arkadaşlar bakar mısınız? Çilekli süt buradasın. Ekledim seni. Çilekli süt. Arkadaşlar anlamıyor musun? Çilekli süt. Zaten yanındayım. Çilekli süt. Bak buradasın. Yemin ederim arkadaşlar. Bak çilekli süt buradasın. Çilekli süt. Buradasın. Buradasın. Bak. Bak buradasın. Buradasın. Abla efendim efendim. Bak buradasın. Bak buradasın. Bak çilekli süt. Buradasın. Buradasın. Çilekli süt. Selam arkadaş, ekler misin? Kediler hayatım olmuş. Bakın. Çilekli süt seni ekledim. Bak gör. Yemin ederim görmüyor musun arkadaş? Bir dakika. Ya anlamıyor musun? Çilekli süt seni ekledim ekledim. Ekledim ekledim. Ya abla ya ekledim ekledim. Bak çilekli süt. Ekledim seni ekledim. Kabul ettim ettim. Catnap bende var. Çilekli süt seni kabul ettim. Bak buradasın hatta. Arkadaşlar bir söyleyebilir mi lütfen? Anlamıyor bu kız ya. Bir dakika hemen söylüyorum. Ya yorum da yazamıyorum. Ettim ettim. Bak buradasın çilekli süt. Bak buradasın. Ettim ettim. Hoş geldin. Hoş geldiniz bu arada. Arkadaşlar bakın çilekli süt ekledim ekledim. Ekledim bak. Aa selam, hoş geldin. Canım benim. Abla beni de ekler misin? Tabii ki. Çilekli süt seni ekledim. Bak arkadaşım görmüyorsan gerçekten ne diyeyim körsün diye. Yazacak pet yok. Üzüldüm maalesef. Cemroş hemen ekliyorum. Cemroş seni ekledim.
Arkadaşlar niye kod yazdırıyorsunuz? Bak çilekli süt. İnanmıyorsan yanına gelirim. Arkadaşlar madem inanmıyorsunuz bakın. Adım Masal. Bak ekledim. Allah Allah. 10 saat burada ne diyorum arkadaşlar ben acaba? Ben ne anlatıyorum acaba? 30 kişi olmuşuz. Masal. Arkadaşlar bu arada abone olur musunuz? 1500 abone olacağız arkadaşlar. 1500. 1500 olmamıza yardım eder misiniz arkadaşlar? Çok hastayım biliyorsunuz. Arkadaşlar 34, 33 kişi olduk. Çok helal olsun gelenlere. Çıkmayın hemen. Ekliyorum ben size. Masal ekleyelim ek. Herkese ekleyeceğim. Hemen ekliyorum. Masal çevrim içi ol. Masal çevrim içi. Olmazsan siliyorum. Son sözüm. Tamam. Masal ekledim seni. PKX'de masal. Özgüç TV falan geldi. Hoş geldin. Daliş. Seni ekleyeyim. Arkadaşlar gelmeyenleri eklemiyorum. Rica ederim. Şimdi gelmezsen vallahi silerim. Abla Ecem ise benim. Hoş geldin bu arada arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bakayım 41 kişi olduk. Helal olsun size. Hemen durun bir dakika. Yorum atmayın. Arkadaşımızın hemen kodunu göremiyorum. Dalin. Ekledim seni. Şimdi Dalin ekledim seni. Dalin. Zeynep yani. Zeynep. Ekledim seni. Catnap'i ekliyoruz. Hemen ekleyelim. Ekleyelim, ekleyelim. Catnap. Oy. Ay. Catnap seni ekliyorum. 8, 4. Ay. 6, 5, 5, 5. Catnap seni ekliyorum. Catnap buradasın görüyorsun. Ekledim. Eğer çevre içi olmazsanız hemen sileceğim. Arkadaşlar abone olur musunuz bu arada? 1500 olacağız. 1500. Arkadaşlar 1500 olalım mı? Ne dersiniz? Lan bu gece canlı yayın olur mu? Arkadaşlar bazılarınız uyanık maalesef yazdım.
Olur bence gece gece. Ben görüyorum gece gece YouTuber'ları video çekiyor. Arkadaşlar zannetmiyor musunuz? M K B B B X X B B yapıyorum. 2 2 tamam. Ekliyorum. Erkeksin bu arada. Ekledim. Ekledim. Eso mu ne? Merhaba, hoş geldin. Hoş geldiniz. Kaç kişiyiz? 36 kişiyiz. Hoş geldiniz. Ya şimdi bak sese bak. Arkadaşlar lütfen böyle konuşmayın. Ayıp oluyor ama. Hemen ekliyorum. Lydia. Hemen ekliyorum. Ekliyorum, ekliyorum. Arkadaşlar lütfen insanların sesiyle şey yapmayın. Ben gidiyorum, kavun yiyeceğim. Afiyet olsun. Muhammed afiyet olsun bu arada. Bakalım bakalım. Hayır. Lydia'yı ekleyelim bu arada. Hemen ekliyorum. Arkadaşlar maalesef kabul etmiyorum sizin dünyaya gelmeyi. Hemen ekliyorum. Arkadaşlar ben yaşınızı bilemem. Hemen şey yapalım. 35 kişiyiz bu arada. Bir kişi gitmiş. Arkadaşlar ben birkaç kişi ekleyeceğim. Sonra eklemeyeceğim maalesef. Hemen hemen ekliyorum. Ekliyorum. Ciso. Çok garip bir isim. Ekleyelim ekleyelim. Selam, hoş geldin Joldin. Hoş geldin. Joldin YT geldi. Hoş geldin. Bir bakalım, yanlışlıkla ismini yazmışız. Arkadaşlar ekliyorum Elif Ciso'yu, hemen ekliyorum. Ekledim. Beni hatırlıyor musun? Tabii ki hatırlıyorum. Joldin. Hatırlamaz mıyım ben seni? Ya ben sana yorum attım. Hatırlıyor musun beni dedim. Neden kanalın kapandı? Bu arada kanalını kim kapattı ya?
Arkadaşlar ben ekliyorum o zaman. Ben sizi çağırıyorum. Hemen şey yapalım. Arkadaşlar ben hem sabah hem gece de yapayım. Fark etmez bu arada arkadaşlar. Yani bu benim kanalım. Yani ben istesem gece de açabilirim, gündüz de açabilirim. Arkadaşlar gece kanal şey açsam. Üzüldüm. Bu arada okuyalım. Hemen yapıyorum, tamam. Arkadaşlar o eklemiş. Kız eklemiş bize. Özgüç TV falan ekledim. Gelebilirsin. Arkadaşlar niye gelmediniz ya? Arkadaşlar bu arada altın elmasımı her şeyimi harcadım maalesef. Çok hevesliydim. Hepsini harcadım. Ne yapayım? Nefesim tutmadı. Ben onu demiyorum. Arkadaşlar benim bir tane takipçim var Azra. Ben birkaç gün oyuna girmedim maalesef. Girmek istemedim. Çünkü derslerime odaklanıyorum. Yani ben hep oyun oynamıyorum bazen. YouTube'a bakıyorum ya da TikTok'a bakıyorum, Instagram'a. Ama bu oluyor. Hemen ekliyorum. Ben dünyaya getiriyorum. Ay ay. Bu arada yayında 43 kişiyiz arkadaşlar. Çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Short videomda yaygın. Belki okuyayım yaygın. Tam olarak 4 tane pet çekilişi, bir yaygından, bir sıra dışından, bir nadirden, bir efsaneviden. Hemen top neydi? Bu kanalın sahibi kaç yaş bilen var mı bilmiyorum. Aa, bir kişi geldi belki. Hemen şey yapalım. Hemen hemen ekliyorum. Oo, 68 kişi olduk. Arkadaşlar short videomla neydi? Okulun ışınları gelmiyor. Arkadaşlar mal diyor birisi. Lütfen demeyin öyle. Erkek var mı? Tabii ki de canlı yayında erkek kız fark etmez. Herkes gelebilir. Ya lütfen abla. Arkadaşlar ekleyemem maalesef. Zaten eklesem bir şey olmuyor. Arkadaşlar diye gelmediniz bu arada. Ekledim o kadar. Arkadaşlar abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Aboneye ihtiyacım var. 1500 abone olacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen kötü sözler söylemeyin. Bu bizim kurallarımızdan biridir. Elif bende pet yok ama şu an alımı tavsiye ediyorum. Çok güzel. O kadar parayla bence çok şey alınır. Ben yerinde olsam her şeyi harcarım. Arkadaşlar bekliyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ben bu oyunu ilk çıktığımda oynuyordum ama sonradan bıraktım. Bırakmış olabilirsin. Sorun yok. Abonem 60.000. Tamam arkadaşlar, abone kıyası yapmayın lütfen. Kimin çok abone olsa olsun. Ben burada uygun şeyler istiyorum lütfen. Arkadaşlar bu arada bir uçak aldım. Nasıl arkadaşlar? Çok güzel bence. 90 elmasa. Ses gelmiyor benim yorum. Arkadaşlar petlerimi göstereceğim bu arada arkadaşlar. Petlerimi göstereceğim. Takas açıktır hepsine. Arkadaşlar petimi gösteriyorum. Hemen çıkmayın. Petimi gösteriyorum. Sen abone ol deyince fark ettim. Neyi? Seni takip ediyorum. Çok teşekkürler. Arkadaşlar takas hepsine açıktır. Ama uygun böyle şeyler istiyorum lütfen. Böyle ayıcıya bir tane ayıcık varsa hayır. Arkadaşlar bende her pet var. İstediğiniz. Aşkım okula ışınlanıyorum. Ben gelemiyorum. Takipçim sayım. Arkadaşlar SO mu ne? Takipçi sayını sor istersen ama lütfen böyle şeyler yapma. Çilekli süt davet ediyor. 2 dakika durun. Hemen hemen. Of ya, bay bay yeter. Arkadaşlar hayvanlar hepsi açıktır. Takas hepsine açıktır. Tuğba kod vereceğim. Tobias verecektim. Abla buk oluyor. Beni davet etsene. Tamam, davet ediyorum. O zaman burada yarıda bırakıyorum. Arkadaşlar lütfen yaşımı sormayın çünkü ben soru videosunda söyleyeceğim. Hemen davet ediyorum herkese. Davet ediyorum. Oo, 104 kişiyiz şu anda. Arkadaşlar çekiliş var bu arada. Gelmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar peri kediye ne verirsin? Ben peri kedine böyle iki ayaklı kurbağa olursa veririm. Şunlardan bahsediyorum. Eğer olursa veririm. Bende bir tane var. Veririm ama ne de.
Şu an 66 kişiyiz. Abone olun bu arada arkadaşlar. 1500 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Ama ne olur ekle. Arkadaşlar ekleyemiyorum, ekleyemiyorum. Ekleyemiyorum. Arkadaşlar çevrim içi değilsiniz ki. Çevre içi olun. Online'ınızı açın bence. Arkadaşlar short videoma beni ekler misin? Kodun ismini yazın lütfen. Ekle demeyin. Evet, doğru söylüyor arkadaşımız. Lütfen mod yaptıklarını lütfen de hak ettiği şeyi yapsın lütfen. Hemen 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 ekliyorum. Davet ediyorum. Arkadaşlar ben yanıma çok kişi almayacağım maalesef. Yanıma çok kişi almayacağım. Çünkü bu konuşma videosu. Arkadaşlar mesela diyelim bir dakika. Ben takipçiden bu arada hediye aldım bir tane huysuzcuk. Ona çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu etti. Arkadaşlar bunlara ne verirsiniz? Neydi? Eski ilk çıkan ayıcıkları ne verirsiniz? Yorumlara yazın. Ve bu ayıcıkları ne verirsiniz? Ayıcık. Bunlara ne verirsiniz? Şu anda yazın. Ben de ona göre vereyim. OYKUSTV'ye abone olun. Çok teşekkürler. Hemen hemen arkadaşlar bunları ne verirsiniz? Abla beni ekler lütfen. Arkadaşlar ekleyemem maalesef. Çok kişiyiz. Oo, hayranım. Çok teşekkürler. Çok çok çok. Arkadaşlar neydi çekiliş? Short videomda yayında 100 kişiyiz bu arada. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok yorum geliyor. Abla lütfen. Tamam arkadaşlar kodunuzu yazın. Arkadaşlar 100 kişiyiz. Hoş geldiniz. Bu arada abone olun. 1500 aboneye çok az kaldı. Biz şu anda 1480'iz. Video çıktım. Hoş, video çıkmış olabilirsin. Herkes çıkabiliyor. Arkadaşlar hemen ekleyeceğim. Hemen hemen. Abla ışınlanamıyorum. Arkadaşlar çünkü çevre içi değilsiniz ki bak. Catnap online yapar mısın kendi böyle online yapar mısın? Karakterine bayılacağım. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu üzerindekini daha yeni aldım. Hoş geldiniz bu arada. Işınlanamıyorum. Çünkü neden? Neydi? Online değilsin. Online'ını kapatmışsın. Venüs'ü ekliyoruz. O kadar Venüs. Venüs. Venüs kedisi. Hemen ekliyorum, ekliyorum. Ekledim.
Arkadaşlar çok şey geliyor canlı yayın içinde. Zera Kurt hemen ekliyorum. Zer Aybaka Zer Beka Ay. Ay ne garip isim. Kurt. Zera Kurt 80. Ya yoksun ki arkadaşım. Bir dakika hemen bakıyorum. Fatih Özkur maalesef yoksun. Ama keşke takası yapabilir miyiz? Olur. Arkadaşlar gelin gelin. Hediyem var sana diyor. Çok teşekkürler arkadaşlar. Ben birazdan canlı yayını bitiriyorum. Çünkü çok kısa oldu. Hemen bitireceğim. Çok teşekkürler abla. Ay arkadaşlar lütfen dünyaya ışınlandırmayın beni. Ece'ne istek atıyorum. Abla hadi yapsaydım. Arkadaşlar geç oluyor bence. Uyku vaktiniz gelmiştir. Hemen son arkadaşımıza bir istek atıyorum. Belki abone sayına bak, abone ol diyeceğim, fark ettim. Aboneye hemen bakacağım arkadaşlar. Eklemişsin. Çok teşekkürler. Çok sevindim. Çok teşekkürler arkadaşlar. Parlak tavşanı çok istedim. Bir tane parlak tavşan maalesef şey olmuştu. Çok teşekkürler. Arkadaşlar hemen aboneye bakalım. Arkadaşlar short videoma kodunuzu isminizi yazın. Short videoma kodunuzu isminizi yazarsanız lütfen çok sevinirim. Buradakiler gelenlere hoş geldiniz ve çok tanıştığımıza memnun oldum. Arkadaşlar parlak tavşanı Ecem çok teşekkürler. Parlak tavşanımın şey olmuştu. Çok teşekkürler. Hemen aboneye bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar abone yapmışsınız. 1770. Oha arkadaşlar. 2000'e çok az kaldı. Arkadaşlar hemen abone olun lütfen. Abone. Abone, abone. Arkadaşlar oha.
1720 abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Daha yeni 1400 şey oldu. Çok teşekkürler. 2000 olur. İnşallah siz de böyle abonelere sahip olursunuz. Sizlere çok güveniyorum ben de. Arkadaşlar bakın. İkide bir şey oldu. Oha. Arkadaşlar buradaki açıklamayı okuyun lütfen. Az önce 1480'dik. 1720'yiz. Zor deme lütfen. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Zor demeyin lütfen arkadaşlar. Ve bu arada abonemiz çok arttı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada kodum ismim yazıyor lütfen. Oradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar abone olun lütfen. Çekilişten bahsettim ya. Çekiliş bu. Arkadaşlar 155 abone de açıklanacak demiştim. Ama geçtiğiniz için ben açıklayacağım. Arkadaşlar kodunuzu isminizi yazmayı unutmayın. Bugün açıklayacağım. Dün, yarın veya bugün açıklayacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ismin Öykü mü? Maalesef değil ama ben Öykü ismini çok seviyorum. Bana Öykü diyebilirsiniz. Bana Aryan diyebilirsiniz. Bana abla diyebilirsiniz. Bana istediğiniz diyebilirsiniz. Arkadaşlar maalesef ekleyemem. Arkadaşlar abonemiz lütfen artsın. Zehra Kurt maalesef olmadan 104 kişiyiz bu arada.